Otogazda bir dünya markası BRC. BRC ile kaybetmek yok.
BRC Otogaz Sistemleri trafik dostunu sunar.
Merhaba, ben Mete Bayrakçı. Ülkemiz trafiğine sürücü, yolcu veya yaya olarak çıkarken bazı gerçekleri gözden geçirelim istedim. Sürücü belgesi aldığımızdan bugüne kadar geçen süre içerisinde acaba kaçımız hatırlamak için kurallar kitabını açıp gözden geçirdik? Yaklaşık 12 milyon ehliyetli sürücümüzden acaba kaç tanesine kuralları çiğnedikleri için ceza kesildi? Çocuklarımıza yaya geçitlerinin doğru kullanımını öğrettik mi? Yoksa yayalara kırmızı yanarken otomobil gelmiyor diye çocuğumuzla beraber karşıya geçimi verdik? Ülkemiz karayollarında dolaşan motorlu araçların acaba yüzde kaçı kusurlu? Gelişmiş ülkelerde yıllardır verilen trafik mühendisliği bölümü okullarımızda var mı? Varsa kaç tanesinde var ve ne kadar mezun vermiş? Bu mezunlar acaba nerelerde çalışıyorlar? Kimsenin yüzü kızarmasın ancak sürücülüğümüz bütün bu belirttiklerimiz paralelinde nasıl gelişecek? Yeni yeni donanımlı otolara nasıl uyum sağlayacağız? Trafik kazalarını nasıl önleyeceğiz? Sadece hatırlatmak istedim.
Otogazda bir dünya markası BRC. BRC ile kaybetmek yok.
BRC Otogaz Sistemleri trafik dostunu sundu.